Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, otuz Kasım altı Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk iki günü Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken kendinizi daha özgüvenli, daha neşeli ve keyifli hissedebilirsiniz. Yaşamın biraz daha eğlenceli yönlerine doğru çekilmeniz de mümkün. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken özellikle aşk yaşamınız ve çocuklarla ilgili konularda biraz daha ön planda olabilir. Bu haftanın ilk günlerinde Yay burcundaki Merkür'ün burcunuzdaki Uranüs'te de güzel bir açısı var. E, bu da e, sürpriz bazı gezi, seyahat imkanlarını karşınıza çıkarabilir. Hareketli bir hafta olacak sizin için. E, çarşamba öğle saatlerinden itibaren Ay Başak Burcu'na geçecek. Hafta ortasından itibaren biraz daha işler ve sorumluluklar ön plana olabilir. Günlük çalışma temponuz artabilir. Ay Başak Burcu'ndayken sağlığınızla da ilgilenebilirsiniz. E, sağlık kontrolleri de yaptırabilirsiniz. Bir süredir ihmal ettiğiniz bazı kontrolleriniz varsa doktorunuzdan randevu almak için e, oldukça iyi günler. Özellikle çarşamba ve perşembeyi değerlendirebilirsiniz. Hafta sonunda ise Ay Terazi Burcu'nda olacak. Ay Terazi Burcu'nda ilerlerken özellikle ilişkilerle ilgili konular tabii ki biraz önceliğiniz olacaktır sevgili koçlar. Ancak ilişkilerde ani gerilimler olabileceğini unutmayın. Çünkü Mars Terazi Burcu'nda ilerliyor şu günlerde. Karşınızdaki kişi eş olabilir, partner olabilir veya yakın bir arkadaş olabilir. Zaman zaman kontrol dışı tepkiler gösterebilir, ani agresyonlar oluşabilir. Hafta sonunda Mars'ın Plüton'la kare açısı da kesinleşecek. Bu biraz özellikle uzun süreli sözleşmeli ilişkiler olabilir bunlar, uzun süreli ciddi ilişkiler olabilir. Bunlarla ilgili üzerinizde aşırı bir kontrol ve baskı hissetmenize imkan verebilir. Daha sakin ve anlayışlı olmaya çalışmalısınız özellikle hafta sonu. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.